Herkese merhabalar, ben Bartuğ. Bugün Mount and Blade bölüm üçteyiz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım en son ne yapıyorduk? Ee, görev mi yapıyorduk? Evet, en son görev yapıyorduk galiba. Okey. Şu görevi teslim edelim. Oradan yolumuza bakarız. Önce görev. Ya da şey mi yapsak ya? Kazaklarla düşman olmam lazım. Onları yiyeceğiz. Ya da İsveçlilerle olalım ya. Evet, İsveç köpekleriyle olalım. Onları yeriz iyi. Paralı asker kampına gideyim. Biraz pahalı orası ama yapacak bir şey yok. Ee, hatta gelip şu köyü yağmalarım hemen. İlk olarak yapacağım iş olsun. Bu köyü alacağım. Yefremovo. Bizim Rus kankilerimizden çalmışlar. Biz de onlardan çalacağız şimdi. Nereye gidiyor la bu? Koş koş. Evet. Yardır oğlum. Russia, Mother Russia. Ee, at mı? Ha, doğru, bir at vardı değil mi? Ama o atı elimizden almadılar mı ya? Almışlardı. Haydutlar önümüzü kesmişti hatırlıyorsanız önceki bölüm. Elimizden almışlardı bütün atları. Kazaklara bulaşmayacağım. Kazaklar çok sakat oluyor sonra. Hızlı bir şekilde kendi imparatorluğumu kuracağım. Şu İsveç, İsveçlerden başlayacağım. Yavaş yavaş bütün dünyayı alacağım. Evet. İyi. Çok pahalı değil. Beklediğim kadar çıkmadı. Ama yine pahalı yani. Ucuz da değil tabii. Ee, oranın yağmalanması geçsin. Ben yağmalayacağım orayı. Benim normal kendi oynadığım oyunda bayağı bir ilerledim. Hatta Kral Can Kasimir var. Lehistanların, Lehistan'ın lordu. Onun sağ kolu gibi bir şeyim yani. Orada Lehistanlara çalışıyorum çünkü gerçekten Lehistanlar çok güçlü bir devlet. O Lech Dragonlar filan bayağı çok sağlam adamlar. İyi geç savaşta filan elli elli kişiyim ben. Ben onda şey kasıyorum. Hani su, warrior kasıyorum sırf. Hani karizma, zeka, çeviklik yok onlar. O yüzden altmış altmış üç kişi falan alabiliyorum. altmış üç kişi ama yüz yirmi kişi falan devirebiliyorum. Çok rahat bir şekilde. Burada bir süre bekleyelim. Şu köyün şeyi geçsin.
İnşallah hemen geçer. En yakın bura var ya. Bir daha nerede var İsveçliler? O bayağı uzakta ya. Bekleyelim ya. Çok uzun sürerse yardırırız. Sürecek herhalde ya, evet. Neyse. Ba. Şu Panezevs'e gidelim. Nasıl bir isim lan o, görmedim. Oraya gidelim. Oradan e, yağma çekelim. Para kasalım biraz. Asker toplamam lazım çünkü. Ondan sonra kalelere gideceğiz. Tabi daha değil. Biraz gelişelim. Alayını alacağız, alayını. Ama şu an Ruslardan gibi gözüküyorum ama değilim aslında tabii ki. Sadece gözüküyoruz öyle. Ama değiliz onlardan. Rusları sevmem Dota yüzünden. Oyunun sesini ben biraz kısayım. Bana bayağı geliyor. İnşallah o videoya yansam, yansımaz. Hey yavrum, İsveçlilere bak, yardırıyorlar. Şimdi bizi orada elek etmesinler. Gerçi gittiler ya. Kimse kalmadı orada. Neyse, girmeden önce bir save yaparız. Öyle gireriz. Kuşatma altında İsveçler olmasın. Harbiden İsveçler. Neyse, burada bir kaydetme yapalım. Gidelim yavaş yavaş köye. Oradan Lehistanlara sığınırız. Kaçarız ya, bir şey olmaz. Bakalım burada paralı asker kampı nerede var? Orası olmaz. Burası olur. Tamam. yetmiş iki tane adam. Lan salak adam, yürüse. Hadi yavrum. Büyük ihtimal köylülerle kapışacağız. Büyük ihtimal hem de. Çünkü az kişiyim ama inşallah öyle bir şey olmaz ya. Yakam Oo tamam, yaktık. Çok güzel. Çok güzel, hiç beklediğim gibi olmadı. Güzel oldu bu. Ben daha kötü bir şey bekleriz diye düşünüyordum. Olmadı Allah'tan.
Şimdi şu itemları satalım önce Lehistanlara. Oradan şu köpek, ee, şuraya alayım ya. Buraya bir daha gelmeyeyim. Hadi geleyim ya, para lazım. Neyse bir gidelim de kaleye sağ salim. Oradan bakarız artık yolumuza. Bakalım terfi eden yok mu lan hala? Biz, bizim daha var terfi etmemize. Biraz para, para çok lazım olacak. Özellikle ben böyle oynuyorum. Yani bu şekilde oynarsanız para çok lazım oluyor gerçekten. Ah, yanlış yere girdik. Oraya da gireceğiz ama. Daha var oraya. Şunu satayım. Tamam, dengelendi. Aa. Sana da bu kadar yeter. Ee, şimdi bunları satalım. Şarabı da satalım. Tamam. Hemen bir şey olmaz, o kadar az. Yağları da satalım. Tamam. Handan asker alalım biraz. Bir sev çekelim. Devam kaleye. Şey, köye pardon. Şu köye yağmalayalım. Ayar çekelim. Bu, bu köyün konumu çok güzel bir yerde. Buradan alıp direkt Lehistanlara kaçabilirim. Benim için çok ek-, çok ekmek yiyeceğim ben bu köyden. Plunç köyü. Burası aklımda kalsın. Burayı ben sömüreceğim. Merak etmeyin. Oo, İsveçleri gördüm orada. Şunları hemen alıp uzayalım. Gelebilirler. Onlarla uğraşmayalım. Aslında ben bir zırh mı alsam ya? Ah, zırhım yok. Çok dandik bir şey. Zırh alayım ben olmazsa. Gerçi burada da para bitti ya bunlarda. Neyse artık bakalım, bir ayar çekeceğiz. Ee, bunlar bitti. Bu da... Neyse tamam, bu sorun değil. Ee, seni de satalım. Bunu da satalım. Şimdi, e, alabileceğim zırh ne var? Bu güzel. Evet, güzel bir zırh. İdare eder şimdilik. Çok güzel bir zırh değil aslında ama şimdilik, e, idare eder. Hiç yoktan iyidir, öyle diyelim. O zaman ben şurayı da sömüreyim de. Who the fuck is he? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. dört altı üç dokuz yakalarım. Her türlü yakalarım.
Ağzınıza bile sıçarım. Aa, yüz beş kesmedi be oğlum. Şimdi e, bizde silahçı var mı? Var ya. Neyse girelim biz ya. Bekletmek istemiyorum sizi. Zırh güzelmiş lan. Çok dandik değil ya. Fiyatına göre güzel bence. O kervanbaşı değil mi gerizekalı? Öyle neyi Battal Gazi'nin oğlu gibi geldi. Salak. Ulan hepinizi ipe dizmezsem neyim? Kalkanım yok benim ya. Battal Gazi gibi yürüyoruz. Oğlum bu çok sakat olacak lan bura. Adamlar sağlam ya. O İsveç askerleri çok sağlam askerler arkadaşlar. Yani bu iki, iki elli silahlar, silah taşıyan bir lavuk var. Two-handed sword taşıyor yani işte iki elde. İşte onların zırhları var bir de, o adamlar ölmüyor yani. Ben onlara yirmi otuz kere vuruyorum anca böyle bayılıyor adam. Çok güçlü onlar. O yüzden hani, e, İsveçlerin yanlısı da olabilirsiniz. Ama yani İsveçlerin çoğu askeri güçlü, öyle dandik askerleri yok ya. Bayağı sağlam bir devlet İsveç oyunda. Bayağı gerçekten sağlam yapmışlar adamları. Ama Lehistan dediğim gibi benim favorim. Ben Lehistan'ı değişmem. Çok sağlam yani. Köpeği öldüreceğim ben. Evet bitti. Savaşı kazandık. Güzel oldu. yedi ölü var. <laughs> Bir tane cerrah. Oo iyi, vodka verdi. Ulan para başına verdik ha. Şimdi zırh verdi köpek. Şunu atalım, sosis alalım. Şimdi burada para kalmadı. Ne yapacağız? Geldi bak, ne yapıyorum ben sana. Gel gel. Yiyorsa gel. Gel gel. Yiyorsa gelin lan. Oo benden hızlılar. Ama bizim devriye yakalar ya. Varşova'ya gidelim şuradan. Şu eşyaları satalım. Oradan da paralı asker kampına uzayacağım. Böyle bir asker toplayayım da. Çapulcu askerler ama güzel oluyor. Onlar zaten sonra eğitiliyor. Kıdemli falan oluyor. Yani sağlam oluyor. Öyle paralı asker de şey yapmayın. Şu köpeklere yardım edelim ya.
Tamamdır. Ee, öldürdük itleri. Ha, şunlardı galiba. Evet. İsveç atlısıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O dediğim sağlam adamlar. Ama emin değilim şu an tam. Yani göreceğiz ileride yüzde yüz. İsveçlerle savaş içinde olacağım için. Göreceğiz illaki. O zaman söylerim. Savaş çıktı bu arada, sesler geldi. Ya, ya diye. üç bin yedi yüz güzel. Bayağı bir şey satabilirim. Evet. Yavaş yavaş yükseliyoruz. üç bin beş yüz oldu. Zıp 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 zıp. Tamam. Handan asker alalım. Yolumuza devam. Kalkan alsam mı diye tereddütte kaldım da. Alayım ya, bir tane dandik bir şey alalım. Da burada yok ama. Hmm. Hussar zırh. Hussar zırh. Evet. Zırh sağlam da çok şey ya, kötü. Önünüzü göremiyorsunuz. O yönü çok kötü. Koca kanatları var öküz gibi. Hiç bok göremiyorsunuz. R'ye basıp böyle first person shooter'a geçmeniz lazım ki bir şeyler göresiniz. O da iyi değil. Öyle oynay-, oynayamıyorum ben. Yani oynayan var da ben oynayamıyorum öyle. İşte benim ama diğer, e, oynadığım oyunda o var. O zırh var. Çünkü armor'u bayağı sağlam. Ama dediğim gibi çok iyi değil. Tavsiye etmiyorum. De özel zırh filan da yaptırabiliyorsunuz. Herhalde bu diğer bu bölüm olmaz. Diğer bölüm ya da en geç ondan sonraki bölüm bir kale alırım. yüzde yüz alırım. Benim ihtiyacım olan level şu an asker. Yani level'la birlikte gelecek olan askerler. O yüzden çok şey yapmaya çalışıyorum level kasmaya. Durmadan savaş içinde olacağım. Ne alalım? Süvari alalım. Evet, süvari alalım. Direkt adamların üstüne yürürüz. İyi olur. Herhalde para bitti. Yo, para var. Evet, şey kapasite dolmuş. Ama yetmiş kişi diyor. Dur bakalım. Kalanları şey alalım ya. Piyade. Aynen alabiliyorum. Tamam. Ee, buna zırhlarını yenilemeyeceğim şu an ya. O kadar zengin değiliz daha. Normalde bunları zırh falan yapıyorsunuz ama ben o kadar zengin değilim şu an oyunda. O yüzden yapamam şu an. Evet. Acemiler ama onlar yavaşça şey olacak. Merak etmeyin. Kıdemli olacak. Normal paralı asker olacaklar yani. Şu Nidrisa'yı alalım. Biraz para kasacağız bu bölüm. Belki biraz sıkıcı geçebilir bu bölüm. Hani çok aksiyon olmayacak. Sırf köy möy yağmalayacağım. Para lazım çünkü.
Evet. Benim bir tane şey almam lazım. Taver Han'dan. Ee, bir tane yancı adamlar oluyor ya böyle. Hani skill falan verebiliyorsunuz onlara. Öyle bir adam gerekiyor çünkü e, cerrah kasacağım onu. Asker kaybetmemek için. Bir bayan vardı. Fatima mı ne? O onda cerrah vardı galiba. Onu bulursam iyi olur. Onda otomatik cerrah skill'leri var çünkü. Yani sıfırdan kasmayla uğraşmama gerek yok. İnşallah birileri saldırır bana. Hem kasmış oluruz biz de rahatça. Pardon arkadaşlar. Evet, yağmaladık. Şu değerli şeyleri alacağım aslında. Çünkü şu yan tarafa da gideceğim. Aynı anda iki yere alayım dedim. Bir daha kim gelecek buralara? Gelirim de çok sapa yerler ya. Uzak kalır. Buradan da kumaştır. Kadife çıkarsa çok iyi olur. Acayip çok iyi olur. Bakalım ne çıkacak, şans. Artık para sıkıntım olmaz bu saatten sonra. Oo, eksi on beş çok fazla ya. Evet, kadife çıktı iyi. Neyse, ben kendi krallığımı kuracağım için onlar vıztır şey olmaz. Hiç yiyecek var mı ya? Sosis varmış. Tamam. Sosis yiyin. Ekmek yoksa sosis yiyin. Ne yapalım? Evet, e, Vilna. Gidelim oraya. Eşyalarımızı satalım. Bir sürü item yaptık. Vallahi şu kalelerini alırız ya. Ben tek girerim, bayağı adam öldürürüm de işte benim sağlam kuşanmam lazım. Bir de yanımda şey olması lazım, yancı. Bu handa bulursam alırım bir kişi. Gerçi bak grup kapasitem yok ama halledeceğiz bir şekilde. Vilna'ya doğru gidiyor. Artık görevleri falan bıraktım ya. Kendi imparatorluğumu kurmaya karar verdim şu an. Rusları da en son Rusların kellelerini alacağım. Ama önce İsveçliler. Kırım Hanlığı Lehistan'a savaş açtı. İyi bok yedi. Evet. Geldik. O burada iyi para verir. üç bin yüz mü?
Dur. Ne kalacak lan size? Tamam. At tüccarı. Hop. Tamam. Erzak tüccarı. Hop hop hop. Bu da tamam. Şuraya bir baharat satalım. Ee, bu da tamam, ver bir şey olmaz. dört yüz Taylor. Bunu da verelim. Anasını satayım ha. Şu Lida'ya gidelim. Para iyi ya, on k oldu. Bir tane zırh bulursam alacağım direkt ama işte. Olmazsa ben biraz şey vereyim ya. Güçe vereyim ki zırh mırh giyeyim. Birkaç kere verelim. Güzel zırhlar var çünkü. dokuz yapsam yeterli herhalde şu an. Bir iki yüz. Ee, şu deri eldiveni alalım. Artı beş dedi. Tamam, iyiyim şu an. Sorun yok. Şunları satalım. Anasını satayım. Kaç parayı? Allah Allah. Neyse. beş yüz. Ee, tamam tamam. Sat. Çok güzel. Silah tüccarı. Bir de ben demin salaklık yaptım. Kalkanlar burada oluyor zaten. Ben gittim nereye baktım. Bu dursun, bunu bir tane yancıya veririz. Kaydedelim. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Aksilikler olabilir. Mount and Blade bu. Atlayan yok da. Şu kaleyi bir yoklasam mı acaba ya? Böyle bir yüz kişi varsa bir gireyim. Çok güzel experience kasıyorsun. Yani kaleyi illa kuşatmana gerek yok. Hani esir düşmüyorsun sonuçta. Zaten sen ölünce hani geri çekiliyorlar. Bir daha soruyor. Saldırırsan saldırırsın ya da çekiliyorsun. Böyle bir yüz, yani yüz elli kişiden fazla yoksa girerim. Bir, bir level alırım büyük ihtimal. Alırım. Şimdi bile alırım aslında. Bakalım. Şuraya bir yağmalayalım da. Şöyle biri gelsin saldırsın istiyorum da saldıran kimse yok ya. Lanet olsun. Oyunun müzikleri çok güzel ya. Bam bam çiki çiki bam bam bam. Sömürün oğlum, sömürün.
Hey yavrum hey. Devriye mi? Gel lan buraya köpek. Ah. Yok. O benim benden bayağı bir hızlılar. O çok hızlı hem de. Kaydedelim. O çok, bir dakika. Fuck. Buradan bir an <laughs> yüz yirmi altı dedim de yüz yetmiş ikilik ordu varmış içeride. Ama saldırayım ben ya. Yemedi burada. Ben buraya gireyim ya, biraz experience kasalım, ne yapalım. Böyle olacak gibi değil. Çünkü yakalayamıyorum bu köpekleri, çok hızlılar ya. Ee, şehri kuşat. Duvarlara saldır. Okey. Öküz gibi girecek bizimkiler. Tabi amatörler. Evet. Çok cins bir şey yaptım şu an. Yani çok değişik bir şey yaptım. Hainlik. Kale kuşatmasını boş ver dedim. Şu kervanı yakalayalım. Paket ederim her türlü onları ya. Beleş experience işte. Durun bakalım. Altın ve kesla be. Hadi aslanlarım. Süvariler var ya, baksana köpek gibiler. Aman Allah'ım, şöyle bir atış çekelim. Başlangıç at- atışı. Ne oluyor lan? Allah Allah, bir ufak kasma yaşadım. Niye acaba bilmiyorum. Abi bir dakika. Evet arkadaşlar, bir Mount and Blade anlamadığım bir şekilde attı savaşın ortasında. Ee, yani savaşı bitirdim, pardon, tam tersi savaşı bitirdim, attı beni oyundan, anlamadım. Neyse, tahmin ettiğiniz gibi savaşı kazandık. Level atladık bu arada. Hemen şu karizmayı bir verelim. Bu köpeğin açılacağını, ne zaman açılmasını bekleyeceğim. Açıldığı zaman ona vereceğim. Ee, esir yönetimi yapsak, e, şey yapmam lazım. Bakalım ne gidebilirim diye düşünüyorum da. Atletizm yapayım olmazsa ya. Evet, öyle bir şey yapayım. Koştum. Çok yavaş koşuyorum çünkü. Tek elli silahlar ve ateşli silahlar üzerine gideceğiz. Ee, bitireceğim burada da bölümü demin söylediğim gibi arkadaşlar. Ee, Mount and Blade üçüncü bölüm burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim herkese. dördüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.